Bu dersimizde etkili bir özgeçmiş nasıl hazırlanır onu inceleyeceğiz. Özgeçmiş hazırlamanın püf noktalarına değineceğiz. Özgeçmişimizi hazırlarken hangi formatı kullanmamız gerektiğini, hangi bilgilere vurgu yapmamız gerektiğini, resimlerin nasıl olması gerektiğini, nasıl çekilmiş olması gerektiğini bunlara bakacağız. Daha sonra işe alım uzmanlarının ya da İ K uzmanlarının özgeçmişleri elerken hangi kriterleri baz aldığını bunlara bakacağız. Genellikle insan kaynakları uzmanları özgeçmişleri önüne aldığı andan itibaren altı ile sekiz saniye arasında ilk kararlarını verirler. Bilgiler tabii ki incelenir ama yüzlerce özgeçmişin tüm bilgilerinin incelenmesi mümkün olmadığı için yapılan araştırmalar gösteriyor ki altı ile sekiz saniye arasında birçok aday eleniyor. Dolayısıyla sizin bu ilk sekiz saniye içerisinde elenmemeniz çok önemli. Elenmemek için ne yapacağız? İnsan kaynakları ya da işe alım uzmanının dikkatini nasıl çekeceğiz? Bunlara bakacağız.